Hayat yalan yani. Dünya yalan. Bir varmış bir yokmuş der gibi bir şey yani. Bir varmış bir yokmuş. Bugün var, yarın yok. Hepimiz bugün varız, yarın yokuz. Onun için dünyayı ganimet bilmek lazım, fırsat bilmek lazım. Ahirete yatırım yapmak lazım. Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmak için biz dünyaya geldik. Allahu Teala nasıl sevdirebiliriz kendimizi Rabbimize? Yani bunun peşinde koşmamız lazım. Gayemiz, amacımız bu olması lazım. Allah'ın sevgisini nasıl kazanabiliriz? Cenab-ı Allah bizi bir sevdi mi bir daha sırtımız yere gelmez. Dünyada da yere gelmez, ahirette de yere gelmez. Onun için Allah için çalışalım, ahiret için çalışalım. Ahirete yatırım yapalım. Yarın dünya evinden ahiret evine yolculuk yapmaya başladığımız zaman bu çalışmalarımızın semeresini yemeye başlayalım. O zaman anlayacağız. İnsan dünyadayken çalışıyor, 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 parasını biriktiriyor. Ne zaman ki eli ayağı titremeye başladığı zaman, yaşlandığı zaman işte o zaman biriktirdiği parasının faydasını görmeye başlıyor. Evet diyor. Şimdi yeme zamanı. Öyle değil mi? Gençken vücudunda sağlığın, sıhhatin yerindeyken çalışıyorsun, para biriktiriyorsun. İhtiyarladığın zaman çalışamayacaksın. Yaşlanacaksın. Sağlıklı belki olmayacaksın. Sağlığın olsa bile vaktin olmayacak. Vücudun müsait olmayacak. Vücut yaşlanmış yani. Dolayısıyla senin dinlenmeye ihtiyacın var. Ama Ağustos böceği gibi gençken çalışıp kışın ne yapacak? Sermayesini tüketecek. Yaşlıyken insan işte o çalıştığının sermayesini tüketmeye başlayınca ulan diyor iyi ki çalışmışım diyor yani. İyi ki biriktirmişim. İyi ki bugünlere hazırlık yapmışım. Biz de öldükten sonra aynısını diyeceğiz muhterem kardeşlerim. İyi ki sabah namazı kılmışım. İyi ki sabah namazından sonra uyumamışım. Güneş doğuncaya kadar şöyle bir yarım saat geçince ondan sonra kalkmışım uyumadan işrak namazı kılmışım. Şimdi onlardan bahsedeceğim inşallah. وَمَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ اِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أُحِبَّهُ. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kul diyor nafilelere devam ettiği müddetçe mutlaka ama mutlaka sonunda Cenab-ı Allah'ın rızasına kavuşur. Allah'ın sevgisine kavuşur. Allah'ın sevgisi muhterem kardeşlerim nafilelerde yatıyor.
Farzlar mecbursun, onları yapmaya mecburuz. Cenab-ı Allah farzları bize bir mecburiyet olarak bizi görevli kılmış farzlara. İşte farzların üzerine çıkabiliyorsan bu demektir ki sen ne yapıyorsun? Gönülden yapıyorsun bu işi. Mecbur olmadığın halde. Herkesin hoşuna gider. Birisine bir görev verirsin. O görevi sen verdiğin için yapar. Ama sen vermeden bir iş yaptığı zaman ne kadar hoşuna gidiyorsun. Aferin be diyorsun ya. Ben sana söylemeden yaptım bu işi. Demek ki sen beni sayıyorsun. Sen bana saygı duyuyorsun. Sen beni seviyorsun. Aferin sana. Ben de seni şimdi sevdim dersin böyle adama. Allah da aynı şekilde muhterem kardeşlerim. Nafilelerin, farzların üzerinde nafile koyarsak Cenab-ı Allah der ki aferin be kulum sana. Ben sana 5 farz kılmıştım ama sen 5'i 10 yaptın. 5'i 10 yaptın, aferin sana. Demek ki sen beni arzuluyorsun. Sende bir cevher var. Sen özlem duyuyorsun demek ki bana. Der, Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanır diyor. Ben söylemiyorum, Peygamber Efendimiz söylüyor. Hatta ondan sonra diyor ki Allah gözlerine yön verir diyor Peygamber Efendimiz. Baktığı zaman kalp gözüyle bakmaya başlar. Gözdeki perdeler kalkar, zahirin arkasındaki batını görür. Gizli meseleleri görür, melekut alemini görür. Bir şeyler değişmeye başlar haleti ruhiyesinde. Ruh dünyası değişmeye başlar. Duyduğu zaman artık kalp kulağıyla duymaya başlar. Sabahtan akşama kadar başımızdan aşağı ne nasihatlar. Buradan geliyor, buradan çıkıyor. Niye? Çünkü bu iş kalbe inmiyor. Kalbe inmediği için buradan giriyor, buradan çıkıyor. Şu gözler neler görüyor ya? Neler görüyor bu gözler? Ne kadar doğruları görüyor ama yine tersine gidiyor bu gözler. Niye? Çünkü gözden kalbe inmiyor. Kalp gözüyle göremiyoruz. İşte Allah bir kulunu sevdiği zaman, baktığı zaman kalp gözüyle bakmaya başlayacak. Duyduğu zaman kalp kulağıyla dinlemeye başlayacak. Her şey işleyecek. Bütün ruhuna, bütün hücüratına işlemeye başlayacak. Hemen tesirlenecek. Neden tesirlenmiyoruz? Neden tesirlenmiyoruz? Çünkü kalp kulağıyla duyamadığımız için, kalp gözüyle göremediğimiz için tesirlenmiyoruz. Eğer tesirlenmek istiyorsak mutlaka 5'in üzerine koymak zorundayız muhterem kardeşlerim. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah, Hazreti Ömer radıyallahu anhuma Hazretleri'nin oğlu Abdullah'ı Peygamber Efendimiz'e övdüler. Daha dediler ki ya Resulallah, daha 15 yaşında bir delikanlı ama maşallah, maşallah. Çok abid, çok zahid, çok takva, hep zikir halinde, hep Allah'ı tesbih ediyor. Sizin sünnetlerinizi Tıpatıp size benzemek için tatbik ediyor. Sizi dört dörtlük taklit ediyor ya Resulallah. Size bu kadar ittiba etmiş. Resulullah dedi ki teheccüd kılıyor mu? Yani gece kalkıyor mu gece? Uykusunu bölüp de gece kalkıp teheccüd kılıyor mu? Dediler ya Resulallah teheccüd kılmıyor. Ey Abdullah dedi, teheccüd kıl dedi. He. Buradan anlıyoruz ki Peygamber Efendimiz bir ölçü koydu. Ne ölçüsü koydu? Takva ölçüsü koydu. Takva. Allah'ın rızasını kazanmak, Allah'ın sevgili kulu olmak için Resulullah bize bir ölçü koydu. Neymiş o ölçü? Gece namazına kalkabilmek. Gece namazına kalkmayan ben er meydanında dolaşmasın, ben Allah'ın çok sevgili kuluyum diye. Gece namazına kalkmayan böyle meydanlarda ben Allah'ın çok sevgili kuluyum diye dolaşmasın demektir bu yani. Gece namazına kalkan da dolaşmasın ha. Onu Allah bilsin, kul bilmesin yani. Onu Allah bilsin. Gece namazına kalkıyorum ben, ey Ali! Bunu millete ilan etmeye gerek yok. O zaman bütün ameller boşa gider. Riya yok, kibir yok, gösteriş kimse bilmesin. Hani bir abid kalkmışlar oğluyla beraber. Bak kendisi kalkıyor, oğlunu da kaldırıyor. Oğlum kalk bakalım hadi, alıştırıyor değil mi çocuğu teheccüd namazına. Teheccüd namazına kalkmışlar. Efendim baba teheccüd namazını kılıyor. Oğlan da kılmış ama çocuk da yani ne yapsın? Şöyle bir pencereleri açmış bakmış etrafı, kimsenin ışığı yanmıyor. Baba demiş ya baksana kimsenin ışığı yanmıyor. Bir biz kalktık demiş teheccüde bak demiş. Eyvah demiş oğlum. Bütün demiş ameli sen şimdi sıfırladın. Hiçbir işe yaramadı yaptığımız iş. Niye? Ne girdi kalbine? Ne girdi? Kibir girdi değil mi? Ya. Yaptığın ameli kimse bilmeyecek. Allah bilecek sadece. Kimseye hissettirmeyeceksin. Gece namazı muhterem kardeşlerim. Gece namazına kalkanı Allah çok seviyor. Hem dünyası mamur oluyor hem de ahireti mamur oluyor. Çünkü Allah ona yön veriyor. Yani bu nafileler sadece gece namazı değil. En zorudur gece namazı. En kolaylarına, en zorundan başladım, en kolaylarına gideceğim. Yani gece namazına kalkıp da bu işe devam eden ölünceye kadar artık var ya, görmesi Allah yön veriyor, duyması Allah yön veriyor, işlerine Allah yön veriyor. Bütün işleri rast gidiyor. Dünyası rahat, hiç sıkıntı çekmiyor. Maddi sıkıntı çekmez, mümkün değil. Gece namazına. Ya gece elini açıp da o teheccüd vaktinde kim ne dua ederse Allah kabul ediyor zaten. Akıllı olan adam hem gece namazına kalkıyor hem de elini açıp ya Rabbi hem dünyam mamur hem de ahiretim mamur olsun dediği an ne oldu? İş bitti zaten. Dünyası da mamur, Bu dua reddolunmaz, bu dua geri çevrilmez. Bana geliyorlar çok zaman, hocam işte hastamız var, efendim sihirlendik, büyülendik, cinlendik. Cinlendik diyor adam şimdi, ne diyeyim ben buna? Ben cinci hoca değilim ki şimdi yani. Ne diyeyim buna? Aklıma bu geliyor. Diyorum ki mübarek, Peygamber Efendimiz sıkıştığı zaman teheccüd namazında elini açar yalvarırmış. Ne derdin varsa Allah derdini gideriyor. En az 40 gün devam edeceksin bu işe. En az 40 gün teheccüde kalkacaksın. Ne derdin varsa 40 gün sonunda biiznillah temizleniyorsun, sıfırlanıyorsun. Buna gönülden inanarak yaptığın zaman bu işi Cenab-ı Allah biiznillahü teala, çünkü teheccüd vaktinde yapılan dualar reddolunmuyor diyor Peygamber Efendimiz. Bitti. Allah Teala cümlemize nasip eylesin teheccüd namazı kılabilmeyi. اَلَّذ۪ينَ يَب۪يتُونَ لِرَبِّهِمْ, Cenab-ı Allah Kur'an'da övüyor ya. Allah övüyor. O kullarım ki diyor, çok seviyorum onları. اَلَّذ۪ينَ يَب۪يتُونَ لِرَبِّهِمْ, benim için gece kalkarlar. Baktı Cenab-ı Allah bu ifadeyi kullanıyor. Benim için, benim. Benim için. Sadece benim için. Sücceden ve kıyama. Gecelerini secde ederek geçirirler ve kıyamda geçirirler. Allah Allah. Allah Allah. Şu övgüye bak. Cenab-ı Allah'ın övgüsüne mazhar olan birisinin dünyada sırtı yere gelir mi? Gelmez. Ahirette zaten garanti yani. Gece teheccüd namazına devam eden birisinin ölümü çok kolay oluyor. Çok rahat ölüyor. Çok rahat can veriyor. İmanlı gidiyor, garanti. Allah onu koruyor zaten. Gören gözü oluyor diyor Peygamber Efendimiz. İşiten kulağı oluyor diyor. Nasıl Allah korumasın? Teheccüd namazına devam eden birisinin hidayetten dalaleti sapması mümkün değil. Çünkü onu Allah koruyor. Şeytanlardan ve nefsinden Allah koruyor. İstikamet üzerine ölünceye kadar devam edecek, garanti. Biiznillahü Teala. Allah cümlemize nasip eylesin. Muhterem kardeşlerim, gece namazından sonra ne var sırada? Yani geceden başlayacağız. Akşama kadar gideceğiz şimdi. Ne var sırada? Sırada işrak namazı var. Sabah namazından sonra. Yani bize ne lazım? Ben bu gece bunlardan bahsedeceğim. Bize ahiretlik ne lazım? Dünyalık bize, onu siz bilirsiniz yani. Herkes kendi derdini bilir dünyalık ne lazım olduğunu, ne kadar çalışması gerektiğini. Hesabını, kitabını herkes yapıyor zaten sabahtan akşama kadar. Ama bir şeyin hesabını yapmıyoruz. Bir şeyi ıskalıyoruz. Unutuyoruz. Şu ahiretin hesabını da yapalım biraz ya. Ha geldik gidiyoruz. Kesede bir şey yok yani. Boş gideceğiz. Yazık bize ya. Yazık. Millet doldurdu gitti. Ashab-ı kiram doldurdu gitti. Nasıl yetişeceğiz onlara? Hazreti Ömer, babacığım dedi, kızı Hazreti Hafsa, Peygamber Efendimizin hanımı. Hazreti Ömer hilafeti zamanında devlet reisiyken bütün eshab-ı kirama maaş dağıtıyor. Kendisi devletin reisi olmasına rağmen eshab-ı kiramdan daha az maaş alıyor.
Ashab-ı kiram bunu işlerine sindiremediler. Hazreti Hafsa'ya gittiler, Hazreti Ömer'in kızına. Ya babana söyle, bize kendinden çok maaş veriyor. Bir devlet reisi daha çok maaş alması lazım. Biz bunu rahat rahat yemiyoruz bu parayı. Hazreti Hafsa gitti babasına, Hazreti Ömer'e. Babacığım dedi, Eshab böyle söylüyor dedi. Sen dedi az maaş alıyor musun Eshab'tan? Kızım dedi, Hazreti Resulullah gitti, Ebu Bekir gitti. Ben geride kalmayayım, nasıl yetişeceğim onlara? Benim dünyalığa ihtiyacım yok ki. Benim ahirette ihtiyacım var ya. Nasıl yetişeceğim? Ya geride kalırsam onlardan? O yokuşu çıkarken üzerimdeki paralarla, evlerle, katlarla, tarlalarla, arabalarla nasıl yetişeceğiz onlara? Onlara yetişmek istiyorsak bunları yapacağız şimdi. Tamam mı muhterem kardeşler? Sabah namazından sonra Peygamber Efendimiz men salla el gadate fi cemaatin. Buradaki şart sabah namazı cemaatle kılınacak. Yani bu mükafata, işrak namazından alacağımız mükafata nail olmak istiyorsak şart var. Nedir o şart? İlk birinci şart, sabah namazı diyor Peygamber Efendimiz cemaatle kılınacak. Men salla el gadate fi cemaatin sümme ka'ade yezkurullah. Güneş doğuncaya kadar eline tesbihini alacaksın. Allah, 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 Allah diye zikredeceksin. Ne kadar? Yarım saat. Sabah namazı kaçta doğuyor? Farz-ı misal şu anda 5'te diyelim. Güneş kaçta doğuyor? 5'te. 5'ten sonra yarım saat ne yapacaksın? Sabah namazını kıldıktan sonra yarım saat zikir yapacaksın diyor Peygamber Efendimiz. Sümme ka'ade yezkurullah hatta tatlu'aş şemsu. Güneş doğuncaya kadar. Güneş yarım saat sonra tepeye geliyor. Güneş doğuyor. Sümme salla rak'ateyni, iki rekat namaz kılarsa diyor Peygamber Efendimiz o zikirden sonra, buna ne namazı diyoruz? İşrak namazı diyoruz. Muhterem kardeşlerim, işrak namazının şartı sabah namazından sonra uyumamaktır. Birisi sabah namazından sonra uyuyup da kalkıp ben işrak namazı kılacağım derse o işrak namazı olmaz. İşrak namazının şartı sabah namazından sonra uyumayacağız. Güneş doğduktan sonra yarım saat sonra kılacağız. O zaman şartı yerine gelmiş oluyor. O işrak namazı olmuş oluyor ve mükafata o şekilde kavuşabilir. Ne mükafat var? Resulullah diyor ki bu şekilde yaparsanız, sabah namazını cemaatle kıldınız, yarım saat oturdunuz, zikir yaptınız, sonra kalktınız iki rekat namaz kıldınız. İşrak namazı, Allahu Ekber, Ya Rabbi niyet eyledim işrak namazı kılmaya. Ne var? Bir hac, bir umre sevabı var diyor Peygamber Efendimiz. Nasıl yetişeceğiz?
Böyle yetişeceğiz işte. Eshab-ı kirama böyle yetişeceğiz. Bir hac, bir de ümre sevabı. Muhterem kardeşlerim. Bunlar kaçmaz. Bir daha gelmeyeceğiz bu dünyaya. Kefeyi, keseyi doldurmaya bakalım. Sonra ne var muhterem kardeşlerim? İşraktan sonra kuşluk namazı var. Kuşluk namazı ne zaman kılınıyor? Kuşluk namazının vakti saat 9'da başlar kuşluk namazı. 9'da başlar, 12'ye kadar devam eder. Öğlen ezanının okunmasına 45 dakika kalıncaya kadar kuşluk namazı kılınabiliyor. Kuşluk namazını kılan için de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: Men hafaza ala rak'ateyni duha gufiret lehu zunubuhu ve in kânet misle zebedil bahri. Kuşluk namazına devam edenin diyor, denizdeki köpükler kadar, denizin dalgaları üzerinde, kıyıya vuran dalgalar üzerinde köpükler olur böyle, köpükler. Yoğun bir köpük birikimi olur, kütlesi olur. O kadar günahı bile olsa, denizler derken bütün dünya denizleri ha. Dünya denizlerindeki dalgaların üzerindeki köpükler kadar, bu kadar günah olabilir mi birisinin? Mümkün değil, olmaz. Yani bu kadar bile olsa diyor Peygamber Efendimiz, kuşluk namazını devam eden, ölünceye kadar devam eden birisinin öldüğü zaman hiçbir günah olmaz diyor Peygamber Efendimiz. Bütün günahları silinir diyor. Allah'ın huzuruna günahsız gider diyor Peygamber Efendimiz. Kuşluk namazı nasıl kılınıyor? Ya Rabbi niyet eyledim Allah rızası için. 9'dan başlıyor. Sabah saat 9'dan öğlen ezanı okununca 45 dakika kalıncaya kadar, yani 12'ye kadar. 4 rekat kılınıyor. İkindi namazının ilk sünneti gibi kılınacak. İkindi namazının ilk sünneti gibi. Yani ikinci rekatta oturduğumuz zaman tahiyyattan sonra ne okuyoruz? Salli barik okuyoruz. Üçüncü rekata kalktığımız zaman neyle başlıyoruz? Sübhaneke ile başlıyoruz. İkindi namazının ilk sünneti gibi kılınıyor muhterem kardeşlerim. Niyetimizi Allah rızası için kuşluk namazı kılma. 4 rekat. Tamam. Bunu da öğrendik. Sonra ne var sırada? Muhterem kardeşlerim, yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: Men hafaza ala erba'i reka'atin kable zuhri ve erba'in ba'daha hürrimet aleyhin nar. Öğlen namazının diyor Peygamber Efendimiz son iki sünnetini, son iki sünneti var ya öğlen namazının son iki sünneti, onu dörtlerse birisi diyor, 4 rekat kılarsa, öğlen namazının son iki rekat sünnetini birisi 4 rekat kılarsa Allah ona cehennemi haram kılar. Cehenneme girmez demek yani. Cehennem haram ona. Cehenneme girmesi yasak yani. Cehenneme girmesi yasaksa cennette ne var? Ahirette ne var? İki tane yer var. Birisi cehennem, birisi cennet. Cehenneme girmesi yasaksa nereye girecek?
Cennete girecek. Şimdi bunların hepsini yapamıyoruz değil mi? Yani şimdi teheccüd namazı, işrak namazı, kuşluk namazı, öğlenin son sünnetini dörtle, yatsının son sünnetini dörtle. Akşam namazından sonra da evvabin kıl. Hocam nasıl yapacağız bu kıl? Bari birisini yap. Yani bari birisini yap yani. Bir tanesini yapacağım da yani. Hepsini yapamıyorsa. Ama gün içerisinde yapılacak, kılınacak nafile namazlar bunlar. Peygamber Efendimizin bize gün içerisinde yapacağımız, fazladan kılacağımız namazları bunlar olarak belirtmiş. Yapan fazladan sevap alacak, mükafat alacak, Cenab-ı Allah'ın rızasına nail olacak. Öğlen namazından sonra ne var? Akşam namazı muhterem kardeşlerim. Akşam namazından sonra da men salla ba'del mağrib. Akşam namazından sonra sitte rek'atin adelet lehu ibadete senetin. Resulullah diyor ki akşam namazından sonra kim 6 rekat evvabin namazı kılarsa, 6 rekat. Nasıl kılınıyor bu? İkişer ikişer. Akşam namazının sünneti, son sünneti 2 rekat ya. O 2 rekattan sonra 2 2 6 daha kılarsak, Ya Rabbi niyet eyledim evvabin namazı kılma diye niyet ediyoruz. 2 rekatta bir selam veriyoruz. Böyle devam ederse diyor Peygamber Efendimiz, 6 rekat evvabin namazı kılarsa birisi tam bir gün içerisinde, yani o gün 6 rekat kıldığı için Allah kendisine bir sene namaz kılmış sevabı veriyor. Bir sene. Yani 365 gün namaz kılmış gibi sevap alıyorsun. Ondan sonra ne geldi? Yatsı namazı geldi. Yatsı namazının da son sünnetini, aynen öğlen namazının son sünneti 2 idi ya, 4 dedik ya. Yatsının da son ikisini dörtlersen diyor Peygamber Efendimiz, ne var? Ne var biliyor musunuz? Kadir gecesi namaz kılmış gibi sevap alırsınız diyor Peygamber. Kadir gecesi, Kadir. Yatsı namazının son 2 rekatını dörtlerseniz diyor Peygamber Efendimiz. Yani 2 rekat bittikten sonra selam vermiyorsun. Salli bari okuyoruz, selam vermiyoruz. Ne yapıyoruz? 3. rekata kalkıyoruz. Neyle başlıyoruz? Sübhaneke ile başlıyoruz. İkindi namazının ilk sünneti gibi yani. Ne varmış muhterem kardeşlerim? Kadir gecesi namaz kılmış sevabı alır diyor Peygamber Efendimiz. Cenab-ı Allah cümlemize bu güzel ibadetleri yapabilmeyi, bu güzel gönülden ibadetleri yapabilmeyi nasip eylesin. Allah'ın rızasını kazanabilmeyi nasip eylesin. Onun sevgisini, ya hayattaki her şeyimiz o ya, her şeyimiz Rabbimiz yani. Tek derdimiz, tek gayemiz onun rızasını, onun sevgisini kazanmak. Ah Allah bizi bir sevse, bir kulum dese, bir kulum dese.
Ama Allah diyor da işte belki de içimizde ne Allah'ın sevgili kulları var. Ben eminim ki var yani. Ama haberimiz olmuyor. İnşallah ahirete gidince Cenab-ı Allah kendi kelamından özel söyleyecek kulum diye. Cenab-ı Allah onun kelamından işitebilmeyi, kulum ifadesini işitebilmeyi cümlemize nasip eylesin.